Ondan sonra acele etme. Likavli Teala, çünkü ben sana bir şey yazarsam yazarım diyor. Seni bakarım ki bir yere kadar gelmişsin, bir makama ulaşmışsın, münasip görürsem yazarım. Değilse daha bir şey sorma. Ve Mevlana bu estaizu billah Hucurat suresinde ve levennehum sabaru hatta tehruce ileyhim lekâne hayrun lehum. Vallahu gafurur rahim. Geldiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir şeyler istemek için bedevilerden, yani bedevi derken çölden geldiler diyeyim. Bedevi lafını kullanmak istemiyorum sahabe hakkında. Çölden geldiler. Ama tabii ilim sahibi değildiler yani. Medine hayatı da, şehir hayatında da değildiler. Onun için ya Muhammed falan böyle bir şeyler sallallahu aleyhi ve sellem ismen biraz hitaplar yaptılar yani. Çık bize gel işte bekliyoruz falan. Evin dışından bunlar oldu yani. Tabii bu da ayetler inmesine, bize Rabbimizin edep öğretmesine vesile oldu. Bu ayetler de bu sebeple nazil oldu değil mi? Ve lâ tecerû lehu bil kavl kecehri ba'dukum li ba'd. Birbirinize Ahmet, Mehmet bağırır gibi benim peygamberime öyle sesli sesli seslenmeyin ismiyle. En tehbata a'mâlukum entum lâ teş'urûn. Hiç farkında olmazsınız, bütün sevaplarınız silinir diyor. Ondan sonra Ebu Bekir Sıddık'la Hazreti Ömer Efendilerimiz bu ayetten sonra yani onlar hakkında inmedi ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç kere sorardı. Ne diyorsunuz, ne diyorsunuz? Sesli konuşmazdılar. Edebe riayet. Bu ayet-i kerime bunu öğretti. Sonra innellezîne yunâdûneke bi verâil hucurat. O odaların arkasına geldiler, sana seslendiler ya Habibim. Ekserum lâ yâkilûn. Çoğunun aklı kesmez Mevla buyuruyor. Yani çoğu anlamıyorlar senin makamını. Senin makamını bilmediklerinden işte böyle biraz sesli şeyler çağır bağır yaptılar. Ve levennehum sabaru, eğer onlar sabretseydiler, hatta tehrucelihim, sen çıkıncaya kadar bekleseydiler, nasıl olsa sen namaza çıkacaktın, bir iş için çıkacaktın. Zaten ekseri cami-i şerifte duruyordu. İnsanlarla ilgileniyordu. Lekâne hayran lehum. Elbette onlar için bu daha hayırlı olurdu. Ama vallahu gafurur rahim. Bilmediler, anlamadılar, ben affettim diyor. Gafurur rahimim diyor. Ama bu tabii geri kalan bütün ümmete kıyamete kadar bir talim ve terbiye öğretiyor. Yani bu sadece de e, ne diyeyim sana e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mahsus değil. Mürşid de buna giriyor, alimler de talebelerine nispetle buna giriyor. Çünkü insan istifade ettiği, maddi manevi fayda gördüğü kişilere karşı tazim ve hürmetle memurdur yani. Saygısızlık insanı mahrum eder. E tabii ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayetle sabit. Ama diğer meşayihe hürmet hadisle sabit. Beccilül meşayih. Meşayihi yani yaşlılar manasına da geliyor ama esas manası Tasavvuf büyükleri demektir. Tasavvuf büyükleri demektir. Ulema demektir. Bunlara tazim ve hürmet edin. Femen lem yübeccilü feleyse minni. Hürmet etmeyen benden değildir diyor. Onun için e, diyor ki sen diyor yani bir şey daha sorma. Ben anlarım. Ben yazarsam sana bir şey sabredersen daha hayırlı olur senin için. Lazım geleni ben sana yazdım.